Çalışıyor valla.
Haklısınız beyefendi, aynen katılıyorum.
Bak kardeşim, ben büfeciyim. Adam geliyor tost ayran istiyor, alıyor. Ondan sonra cüzdanımı arabada bıraktım, geliyorum diyor. Bir bakıyorsun ki gazlayıp gitmiş.
Yapmayın ya, vay namussuzlar, vay vicdansızlar be.
Olur mu be kardeşim, biz de ev geçindiriyoruz hani.
Tabii canım ya, insan büfecinin 3-5 kuruşuna tenezzül eder mi? Hayret, hakikaten çivisi çıkmış beyefendi vallahi.
Bir de idam cezası kalksın diyorlar. Böylelerini sallandırmazsan bu düzen düzelmez işte.
Düzelmez beyefendi, vallahi düzelmez.
Bir taksici arkadaşım vardı. Sizden iyi olmasın. Onu da kazıklamışlar ya, onu da.
Kendi iyiliğiniz. Aa, onu da kazıklamışlar.
Ya. Adam her yeri istediği gibi geziyor, tozuyor, ondan sonra 5 dakikaya kadar geliyorum diyor, arka kapıdan pır. Ya.
Aa, ya Allah, vallahi vicdansız bunlar, vicdansız ya. Allah'tan benim başıma gelmedi böyle şeyler ama duyuyorum, yapıyorlar maalesef.
Sağ tarafta durabilir misin?
Burada, başüstüne efendim.
Arkadaştan bir şey alıp hemen geliyorum.
Tamam, hiç merak etmeyin. Bakın kontağı da kapatıyorum, taksimetre yazmasın.
Çok dürüstsünüz, tebrik ederim vallahi. <laughs>
Peki Reşo, sen şimdi Almanya'da...
Çivisi çıkmış bu memleketin, çivisi. Herkes birbirini kazıklamaya çalışıyor kardeşim vallahi ya.
Haklısın kardeş, size aynen katılıyorum.
Tabii bak, ben 40 senelik avukatım kardeşim. Beni bile dolandırmaya kalktılar, inanıyor musun ya? Gözü dönmüş bu insanların vallahi. Ne yapacağımı şaşırdım kardeşim.
Mahkum Orhan Sezer'le görüşmek istemiştim. Lütfen izin verin.
Bu kurallara aykırıdır Sibel Hanım.
Biliyorum, tabii ki. Ancak benim oraya gelebilmem imkansız bugünlerde. Çok kısa bir şey söyleyecektim kendisine. Ne olur müdür bey.
Pekala.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bekliyorum efendim.
Kaptan Orhan! Müdür bey çağırıyor.
Niye?
Bilmiyorum.
Ay.
Geç bakalım.
Evet.
Orhan? Benim. Sibel.
Evet, dinliyorum.
Ah, çok şükür Allah'ıma, sesini duyabildim. Hiç ümidim yoktu ama seni öyle özledim ki şansımı bir deneyeyim dedim. Nasılsın? İyi misin? Seni öyle çok özledim ki.
Her yerde resimlerim var. Hep böyle bir hayat isterdim. Arzuna kavuştun. Sen artık başka biri oldun. Hiçbir şey eskisi gibi değil. Beni özlediğini nasıl söyleyebiliyorsun ki? Sana yeni hayatın için yolun açık olsun demekten başka bir cevabım olamaz. Bir şey daha. Bundan sonra beni aramanı istemiyorum. Çünkü...
Ne oldu? Ne dedi Allah aşkına?
Hiç.
Zaten size gelmezdi.
Namuslu bir vatandaşın haksızca suçlanıp lekelenmesini biz de istemeyiz. Ne gerekliyse yapılacaktır.
Bu eroin işinin başında Almanyalı Bilal isminde biriyle onun buradaki adamı tamirci sabıkalı Şevket var. Sizden bu iki kişinin bulunmasını özellikle rica ediyorum. Sağ olun.
İyi akşamlar sayın seyirciler. Yılın cinayet...
Tüh be, şansa bak. 10 dakika önce orada olabilir.
Dokunmayın. Açılın. Çekilin. Durun, durun.
Niye vurdunuz? Lütfen bir açıklama yapar mısınız? Kimsiniz? Lütfen bir açıklama. Bakanı neden vurdunuz? Niye vurdunuz? Kimsiniz? Lütfen, lütfen efendim, lütfen bir açıklama yapın.
Geri çekilin, geri çekilin.
Lütfen. Aşk mı kıskançlık mı var?
Sokulmayın beyler.
Parmağınızda nikah yüzüğü var, evli misiniz?
Lütfen yukarı çıkmak yasak.
Elinizde silahla yakalandınız. Lütfen bir açıklama yapın.
Çekilin.
Neden vurdunuz? Tanıdım sizi. Siz bakanın eşisiniz. Neden öldürdüğünü açıkladı mı? Ahmet Tanrıyar eşini öldürülen kişiyle yakalamış deniyor. Kocasını niye vurmuş?
Niçin vurmuş?
Gül Tanrıyar'ın öldürdüğü erkeğin adı ve kimliği belirlendi mi acaba?
Benim açıklama yapmaya yetkim yok. Üstelik sanığın ifadesi henüz alınmadı bile. Boşuna bekliyorsunuz.
Ama sayın komiserim, komiserim lütfen.
Sanık burada, kontrolümüzde sayın müdürüm.
Avukat talep edebilir.
Olay karşısında da kocası...
Kızımı getirmişler buraya cinayet işledi diye. Nerede acaba? Ben Gül Tanrıyar'ın annesiyim.
Amirimin odasında ama kesinlikle göremez, konuşamazsınız.
Kocasını niçin vurdu acaba? Efendim? Lütfen söyler.
Bize bir şeyler
Burada sayın müdürüm. İfadesi alındı. İşlemleri bitince yarın adliyeye sevk edilecek. Baş üstüne. Hemen faksa size arz ederim. Bayanı alın, sabıka kaydı ve işlemlerini tamamlayın.
Baş üstüne amirim. Buyurun gidelim.
Gül, kızım. Gül.
Anneciğim. Anne, anneciğim.
Gül yavrum canım. Ne oldu yavrum? Ah canım.
Ağlama annem, bak ben iyiyim. Hiçbir şeyim yok. Ne olur ağlama.
Ah yavrum.
Çok üzgünsünüz biliyoruz.
Korkma. Korkma kızım, ağlama, her şey geçecek.
Ama bizi zor durumda bırakmayın. Lütfen burayı terk edin.
Ay yavrum benim. Gül, kızım.
Lütfen dağılalım arkadaşlar.
<laughs>